Gelecek Yüzyılda Türkiye konulu panelde, savunma ve teknoloji alanında gelinen nokta ve hedeflenen çalışmalar anlatıldı. Konuşmasına Milli Muharip Uçak Kaan'dan övgüyle söz ederek başlayan Mete Yarar, o kadar tuhaf bir yere geldik ki, iki tane zor iş, bir tanesi denizaltı, bir tanesi de uçak, iki tane zor dal. Dünyanın beşinci nesil uçağını yapıyorsunuz ve dünyada bunu yapabilen dördüncü ülke oluyorsunuz. Biz daha dördüncü nesil uçak yapmadan beşinci nesil uçağa direkt girdik. Buna devrim, buna emperyalizme başkaldırı demezsiniz de ne dersiniz? Dünyada yüz yirmi yıldan beri uçak uçuruluyor. yüz yirmi yıldan beri uçak sektörü var. yüz yirmi yılın sonunda siz iki bin on birden başlayarak, kendinizi geliştirerek yaklaşık on üç senede beşinci nesil uçağı yapmışsınız. Siz yüz on yıl farkı nasıl kapattınız? Birincisi siyasi iradeyle, ikincisi mühendisler, üçüncüsü toplumun destek vermesi. Dördüncüsü bunları yapabilen teknik kapasiteye sahip işçilerimiz. Çok şükür bunların hepsine sahibiz ifadelerini kullandı. Hulki Cevizoğlu ise yaşadığı ülkenin başarı olmasını istememek bir ruhsal hastalık. Bundan hoşlanmayan, denizaltı yapmasın, İHA, SİHA, Kaan uçaklarını yapmasın, uluslararası uzay istasyonuna astronot göndermesin diyen bir kesim var. Bir partiden olmak şart değil, esas olan vatansever olmak diye konuştu.
Dünyada daha üç veya dört tane uçak fabrikası varken, dünyada üç dört tane uçak fabrikası varken bunlardan bir tanesi Türkiye'de, biliyor musunuz? Biliyor muydunuz? Yani dünyada birkaç tane var. Avrupa'da iki tane, iki yerde uçak fabrikası var. Bir tanesi de Türkiye'de. O da Kayseri'de. Hatta geçelim. Vecihi Hürkuş'un yaptığı uçak o dönemin testlerden geçen en hızlı ve en iyi manevra yapan uçağı. Testlerden geçen en hızlı ve en iyi manevra yapan uçağı. Kimin yaptığı uçak? Vecihi Hürkuş'un yaptığı uçak. Yıllar kaç? Daha bin dokuz yüzlerin sonu işte. Yani Birinci Dünya Savaşı bitmiş. Yeni işte. Yeni dönemlerde. Biz, biz o zaman uçak yapmaktan niye vazgeçtik, değil mi? Biz o zaman uçak yapmaya devam etseydik bugün biz Airbus olarak satıyorduk, değil mi? Bugün uçtuğumuz uçaklar bize aitti. Çünkü biz yolcu uçağı yapmışız. bin dokuz yüz otuzlarda yolcu uçağı yapmışız ve uçurmuşuz. Hatta biz bu uçaklarla ilk yolcu taşımacılığını Anadolu'da yapmışız, biliyor musunuz? E ben o zaman sorayım size. Arkadaş, biz niye bütün yaptığımız yerleri kapattık? Sorunun cevabı şu abi.
Biz bu kavgayı ve bu ayrışmayı daha bugün yaşamıyoruz. Cumhuriyet kurulduğu günden beri yaşıyoruz ve yaşatıyorlar bizi. Hiç değişmedi. Yani bugünkü kavga şöyle bir kavga değil. AK Parti C H P kavgası değil veya Cumhur İttifakı, Millet İttifakı kavgası falan değil. Bu kavgayı hep yemişiz çünkü biz. Zamanında sağ sol diye yemişler. Tamam mı? Yine yaptılar işte Türk Kürt diye yapmaya çalıştılar. Alevi Sünni diye yapmaya çalıştılar. Her defasında aynı tuzağı kurarak devam etmişler. Zihin olarak böyle gelmişiz. Ya şimdi düşünsenize, bir ülke düşünün. Selçuk Bayraktar diye bir adam çıkartıyorsunuz. Bütün dünya adama madalyalar veriyor. En son Mali de verdi. Ukrayna verdi. Azerbaycan verdi. Bildiğim neredeyse bütün ülkeler madalya veriyor. Adama büyük madalyalar veriyorlar. Ya bizim ülkemizde adama bir cenah küfür ediyor ya. Adam neyiniz yedi arkadaş sizin, ben soruyorum. Adam neyiniz yedi? Paranızı mı yedi? Devletten para mı aldı? Cebinizden para mı soydu? Üçkağıtçı mı? Sahtekar mı? Namussuz mu? Nedir abi ya? Küfür etmenizin sebebi ne ya? Bak soruyorum bak, bak net soruyorum. Küfür etmenizin sebebi ne? Selçuk Bayraktar idolünden konuştuğum için söylüyorum. Herkesin tanıdığı için. Bunun gibi kaç tane adam var Türkiye'de? Selçuk Bayraktar'ın firmasından biz yirmi tane daha firma yapsak ve bu adamlar yılda, çünkü Selçuk Bayraktar oraya doğru gidiyor. Yıllık on milyar dolar te- tek başına hedefe doğru ilerliyor Selçuk Bayraktar. Kızıl Elma bittiğinde o hedefler çok aşılacak, göreceksiniz. Bizim on tane öyle firmamız olsa, iki yüz milyar dolar yalnızca savunma sanayinden para kazanmaya başlasak, Türkiye'nin sıkıntısı mı kalır? Petrolden para kazanmaya başlasak sıkıntımız mı kalır? Ya ben söylüyorum, memlekete kim iyi bir şey yapmaya kalkıyorsa ya asıyoruz, ya öldürüyoruz, ya küfür ediyoruz. Ama hiçbir şey yapmazsa rahmet okuyoruz ya, şey diyoruz, iyi adamdı ya. Kimseye de şeyi yoktu, zararı yoktu. Ya kimseye zararı olmaması ne demek ya, nasıl yani? Yararı da yok, zararı da yok. Ya ben adamı evime... Yok arkadaş, adı yok. Adı yok. Adam diyor ki, C I A'nin adamına soruyorlar, diyorlar ki siz Türkiye'de bir şey yapmak istiyorsanız ne yap, ya ne yaptırıyorsunuz? Türkiye'de kimleri satın alıyorsunuz diyor. Ya biz diyor kimse satın almamıza gerek yok diyor. Nasıl yani diyor ya. Biz diyor bir tane diyor Fransa'da bir tane adama yazı yazdırıyoruz diyor. Türkiye'deki herkes ondan alıntı yapıyor, merak etmeyin diyor.
Bizde Batı hayranlığı var. Ya Batı yaparsa her şeyin iyisini yapar. Bak Batı yaparsa her şeyin iyisini yapar. Biz, biz yapamayız arkadaş. Biz zaten hiçbir şey beceremeyiz. Ne diyorum bakın. Dünyadaki uçak sanayi daha yeni kurulmaya başladığı dönemde Türkiye'de uçak sanayi var ya. bin dokuz yüz kırklı yıllarda bu ülke tank yapmış ya. Tankı var, tankı. Tankı var ya, tank yapmış bu ülke. Kendi silahını yapmaya başlamış, her şeyini kendi yapmaya başlamış ya. Siz ki oradan geliyorsunuz, tekrar iki binlerin ortasında, iki bin onlara tekrar bunları yapmaya çalışıyorsunuz. Peki arada yerde niye yok arkadaş? Aradaki yerde niye yok? Bir fabrika niye kapatılır kardeşim? Amerika istediği için mi kapattılar? Amerika istemiş olabilir. Buna direnen kimse yok muydu memlekette? Ya düşünsenize, araba yapılıyor Türkiye'de. altmışlı yıllarda devrim arabaları yapılıyor. Arabanın hayata geçmemesinin sebebi olarak ne, ne biliyoruz? Benzin koymayı unuttuk. Devlet başkanı da kızdı. E, devlet başkanı kızınca ben sizin yapacağınız arabanın dedi. E, araba yapmaktan vazgeçtik. La bu bu kadar basit mi ya? Yani benzin koymayı unuttuğumuz için araba yapmaktan vazgeçtiğimize mi inanalım? İnanacağımız şey bu mu? Ben bu soruyu şimdi gençlere soruyorum böyle yedi sekiz yaşlarında. Ya çocuklar anlatıyorum böyle böyle diyorum. Diyor ki işte Mete abi diyor, benim diyor babam diyor arabanın benzini bittiğinde benzinciye gidip benzine koyuyor diyor. Niye onlar benzin koymamışlar ki diyor. Mesela onun kafasında o, o oturmuyor. Peki ben bir şey söyleyeyim. Biz niye bin dokuz yüz altmıştan ta iki binlerin ortasına kadar bu yalanı dinlemek zorunda kaldık? Niye? Devrim arabalarını adam kızmış da yapmamışız. O yüzden vazgeçmişiz. E ben size söyleyeyim. TOGG'u yaptığımızda yediği küfürün haddi hesabı yok mu? Hadi onlar yedi. TOGG içinde yemedik mi aynı lafı küfürü? Aynısını demediler mi? Ya bir ülkede yapılan fabrikanın İtalya'da olduğunu inananlara bu fabrika Türkiye'de olduğunu inandırmak için uğraştık ya. Ya bana birisi söylesenize, bu ülkedeki olmayan bir fabrikayı nasıl yutturabilirsiniz ya?